Merhaba, bugün Yorum TV programımızda türkülerimizi kuyu tipi hapishanelere karşı ölüm orucu direnişiyle zafer kazanan emekçimiz, özgür tutsağımız Cemil Kurt için söyleyeceğiz. İyi seyirler.
Yine çıktık yollara, yine uzun yollara, yine düştük yollara, yine zorlu yollara. Uzun ve zorlu ama onurlu yattık ölüm orucuna. Uzun ve zorlu ama onurlu yattık ölüm orucuna.
Bir mevsim boyunca aç kalacak,
Bir mevsim
boyunca yürüyecek,
bir mevsim
boyunca aç kalacak,
bir mevsim
boyunca yürüyecek.
Açlığımız kadar onurlu, açlığımız kadar gururlu, açlığımız kadar dik başımız, açlığımız kadar. Açlığımız kadar onurlu, açlığımız kadar onurlu, açlığımız kadar dik başımız, açlığımız kadar. İnancı ve sevgi, halkımızı, düşlerimizi, umut dolu beynimizi tedarik ettik bileğimizi. Onlarla beslenecek, direnecek, onlarla öleceğiz.
Onlarla beslenecek, direnecek, onlarla öleceğiz.
Göçmen kuşlar giderken uzaklara, hoşça kalın diyecek bizlere. Göçmen kuşlar giderken uzaklara, hoşça kalın diyecek bizlere.
Uğurlarken onları aç olacağız, döndüklerinde aç olacağız. Belki az kalacak, belki hiç kalmayacak. Kalırsak dik ölürsek yiğit olacağız. Uğurlarken onları aç olacağız, döndüklerinde aç olacağız.
Belki az kalacak,
belki hiç kalmayacak. Kalırsak dik ölürsek yiğit olacağız.
Bir mevsim aç olacağız, her mevsim onurlu olmak için.
Cemil Kurt ölüm orucundayken neler yaşadınız?
Cemil Kurt, ben Cemil Kurt'un babasıyım. Dursun Kurt. Cemil Kurt ölüm orucundayken rahatsızdım. Ben zaten bir tarafa gidemiyordum. Tedavi görüyordum. Çocuğum ölüm orucundaydı. Erzurum Dumlu bir nolu Yüksek Güvenlik Hapishanesindeydi. Tek kişilik hücrede kalıyordu. Tekrardan Alişan Gül'ün yanına verdiler. Alişan'a yardımcı olmak için. Bunlar başladı. 126. günde ölüm orucunu bıraktı. İki defa Ankara'ya gittik. Bir milletvekillerine görüştüm. Bir gidişimizde. İkinci gidişimizde Adalet Bakanlığı'na gittim. Arkadaşların yardımıyla tek gezemiyorum, gidemiyorum. Maddi imkanımız da zayıf. 12.500 lira alan bir aileyim. Başka bir şeyim de yok. Durumum da çok zayıf. Ankara, Erzurum'a da gidip gelemiyordum. Çocuğumun yakasını bırakmadım. Üstüne oldum. Ölüm orucundan devam ediyordu. Çok şükür yardımcı olduk. Sahip çıktım. Bir baba olarak hepinize sesleniyorum. Çocuklarınıza sahip çıkın, öldürmeyin. Çocuklarınızı yaşatın. Biz kazandık, kazanacağız. Bunu size öneriyorum. Çocuklarınıza sahip çıkın. Sahip çıkmadığı sürece her zaman için kaybedersiniz. Başarılı olmak için sahip çıkacağız. Adalet Bakanlığı'nın yakasını bırakmayın. Dilekçe dilekçenin peşine verin, ben aynısını yaptım. Haftada 3 defa dilekçe gönderiyordum. Ve sonunda ben kendim gittim. Milletvekillerine gittim. Çankaya'yı gezdim. Adalet milletvekillerinin bürolarını gezdim.
Tek tek büroları, milletvekillerine telefon görüşmesi yaptım ve sonuçta bu zaferi kazandım. Oğlumu aldım Kırıkkale'de. Çok şükür. İyi durumu. İyi olmaya da çabalıyoruz. Sağlık durumu da iyi. Her çeşit çoluk çocuğuna başarılar dilerim. Sağlık ve mutluluk diliyorum. Çocuklarımıza sahip çıkak lütfen. Hepiniz için çağırıyorum bu şeyi size. Sahipsiz olduysa bunun sonu gelmez, kazanamazsınız, zaferi kaybederik. Başarılı olan bizik. Ve kazandık, kazanacağız da. Adalet Bakanlığı'na gittik. Bizi içeri almadılar. Polisler biraz zorluk gösterdi. Sonuçta aldılar. Yani bizden önce gidenler Adalet Bakanlığı'nın içeriye kadar girmedi. Şansımdan say, rahatsız olduğumdan say, ne sayarsan say. Adalet Bakanlığı'nın kapıya kadar gittik. İçeriye almadılar. Pencereden dilekçelerimizi verdik. Konuşacaklarımı da konuştum. Biraz da bağırdım, çağırdım. Sonuçta dilekçemi verdim. Dilekçelerimizi de aldılar. Basın açıklaması yapacaktık, yaptırmadılar. Tekrar İncesu Park'a geldik. Parkta konuşmalar yaptık. Polisler yaptırmak istemedi. Yaptık yine de az da olsa. Yapacaklarımızı da yaptık. Başarılı bir şekilde de işimizi gördük. Geldik çok şükür. Oğlumuzu da aldım. Rahatladım. Hiç olmasa ölüm orucundan kurtardım. Her çeşit tavsiye ediyorum ki çocuklarınıza sahip çıkın. Lütfen dilekçelerinizi verin. Adalet Bakanlığı'nın yakasını bırakmayın. Benim oğlum Cemil Kurt, Grup Yorum, Emekçi Grup Yorum'un konserinden alındı. Konserinden alındı. 2 senedir 9 ay Silivri'de yattı. 16 ay Erzurum'da yattı. Halen de devam ediyor. 2 senedir yatıyor. Suçsuz günahsız benim çocuğumu yatırıyorlar. Grup Yorum üyesi olmak suç değil. Suçu da yoktur. Çocuğumun da tahliyesini istiyorum. Nereye kadar yatacak? Yazık günah, suçsuz günahsız yatırmasınlar. Çağrım bu kadar. Başka diyeceğim yok.
Özgürlük Ferhat'ıyız, sevdamız kalmaz arada. Zindanı da dağları da delip geçen yürek bizim. Dört duvarın Eylerim yürütür bizi. Dorukları duman gibi bürüyen bizi.
Ferhat'ın Şirin'i kalır mı duvaksız? Hasret bitti bitecek düşman muratsız. O duvar duvarınız, o duvar duvarınız, o duvar duvarınız vız gelir bize vız. O duvar duvarınız, o duvar duvarınız, o duvar duvarınız vız gelir bize vız.
Ömür önüne duran da dirence mesken olan da, sardı sevdalı yürek zindan duvarlarına. Kaçar gider doruklara akar yarına. Umudun alevini katar yarına.
Köhne duvarları demirden dökseniz, özgürlük ellerimizde engel çaresiz. O duvar duvarınız, o duvar duvarınız, o duvar duvarınız vız gelir bize vız. O duvar duvarınız, o duvar duvarınız, o duvar duvarınız vız gelir bize vız. O duvar duvarınız, o duvar duvarınız, o duvar duvarınız vız gelir bize vız.
Bugün Yorum TV programımızda tutsağımız, Grup Yorum emekçisi Cemil Kurt'tan bahsedeceğiz. Cemil Kurt yaklaşık 2 yıldır hapishanede. Sadece Grup Yorum üyesi olduğu için bugün tutsak ediliyor. Halk için sanat yaptığı için bugün tutsak ediliyor. Ve bilinçli bir şekilde bu da yetmiyormuş gibi faşizm bize saldırmaya, hapishanelerde de saldırmaya devam ediyor. Saldırıların biri de bizi Kuyu tipi, YSR tipleri denilen hapishanelere isteğimiz dışında sürgün etmesi. Biz Y tiplerine, Kuyu tiplerine karşı direnişe başladık. Cemil Kurt ölüm orucu eylemi yaptı ve 126 gün boyunca açlığıyla Kuyu tip hapishanelerini kabul etmediğini, insanlık dışı koşullarının olduğunu, çok ağır bir tecritin uygulandığını söyledi, haykırdı. Kuyu tip hapishanelerde insan kalamaz. Tek başına tutulduğun, havalandırması olmayan, güneşin, havanın, rüzgarın akışının olmadığı, Bir insanın kalamayacağı bir yerdir. Biz bu koşulları kabul etmiyoruz. Bu koşullara karşı hapishanelerden de direnmekten başka yolumuz yok. Birçok yere dilekçeler yazıldı. Birçok yere başvurular yapıldı burada kalınamayacağına dair. Milletvekillerine yazıldı, basına yazıldı, Adalet Bakanlığı'na dilekçeler yazıldı ama hiçbir sonuç alınamadı. Bize başka çare bırakılmadığı için biz bugün ölüm orucu direnişi yapmak zorunda kaldık kuyu tiplerine karşı. Ve kuyu tiplerinin kapatılması için sevk o arkadaşlarımızın bulunduğu hapishanelere sevk olmak için direniş yaptık. Ve bu direnişte Cemil Kurt 126. günde zafer kazandı ve Kırıkkale hapishanesine sevk oldu arkadaşların bulunduğu yere. Biz şunu çok iyi biliyoruz. Bu saldırılar düşüncelerimizi imha etmek, bizi düşünemez hale getirmek istemelerindendir. Faşizm hapishanelerde de direnmememizi, üretmememizi istiyor. Bizi hapishanelere atarak belki vazgeçeriz, usanırız diye bizi tutukluyorlar. Ama biz usanmayacağız, biz bıkmayacağız. Çünkü biz doğru olanı yapıyoruz. Biz meşru olanı, gerekeni yapıyoruz. Bu bir zorunluluktur. Halka gerçekleri anlatmak, umut olmak şarkılarımızla bir zorunluluktur. Bize başka çare bırakılmadığı için biz her yerde de direnmeye devam ediyoruz. Bugün hapishanelerde kuyu tipleriyle bizi tamamen imha ve tasfiye etmek istiyorlar. Tasfiye edemediği yerde kuşatarak boğmak istiyor. Ve halka şunu anlatmak istiyor bu saldırılarla. Devrimciler tamamen yok oldu. Devrimciler inancını kaybetti. Devrimciler sosyalizme olan umudunu yitirdi. Bu inancı halkta da yok etmek istiyor, onu kuşatarak, boğarak. Ama biz buna direnişimizle çok büyük bir cevap verdik. Bugün bedenlerimizi açlığa yatırarak, ölüme yatırarak ölümü göze aldık. Evet, çok ağır bir bedel ama bedeli göze alınmadan hiçbir şey başarılamıyor. Ve biz direnerek, direnmeye kararı alarak, direnme kararı alarak zaten zafer kazanmış olduk. Cemil'in sevkiyle birlikte biz somutta da gördük. Direnen mutlaka kazanır. Direnen mutlaka sonuç da alır. Biz bugün Cemil'den dışarıda da arkadaşlar olarak güç alıyoruz. Cemil bugün bize barikat oluyor. Bugün hepimizin önünü açıyor. Ve Cemil'in zaferini her yerde anlatmaya, bu gücümüzü göstermeye devam edeceğiz. Faşizm bizi istediği kadar kuşatmaya, boğmaya, tasfiye etmeye, imha etmeye çalışsın. Biz direniyoruz. Asıl güç de direnmekten geçiyor. Bunun dışında emekçilerimiz kuyu tiplerine karşı devam ediyor direnişe. Rezan Şengül ve Vedat Doğan Kırıkkale, Kırşehir Hapishanesi'nde direniyorlar. Bugün açlık grevindeler. Onların da talepleri sevk olmak arkadaşların bulunduğu yere. Yine Cem Dursun 179 gündür süresiz açlık grevinde. O da Buca Yüksek Güvenlikli Hapishanesi'nden sevk olmak istedi. Sevk oldu ama yanlarında bulunan ağır hasta tutuklu Mehmet Güven sevk olmadığı için, sevk edilmediği için Cem Dursun direnişine devam ediyor. Mehmet Güven'in de sevk olması için. Bizim direnişimiz bireysel bir direniş değil. Bizim direnişimiz örgütlü, Bugün faşizm bizi örgütsüzleştirmek istiyor. Halkı tamamen birbirinden kopartmak istiyor. Ama biz buna direnişimizle de cevap veriyoruz. Direnişimiz örgütlü değil, sonuna kadar zafer kazanacağımıza inanıyoruz. Sonuna kadar direneceğiz.
Hırse çekiç vuruyoruz, kızgın demir kanındadır. Dalga dalga geliyoruz, barikatın ardı vatandır. Bilek var vuruşmaya, soluk var harcanmaya, cephe var savaşmaya, zafer yakında. Can var verilecek, kardeş var ayakta, halkımıza can feda, zafer yakında. Karanlığı deliyoruz, zulmü yere çalıyoruz. Devrim için yürüyoruz, barikatın ardı vatandır. Bilek var vuruşmaya, soluk var harcanmaya, cephe var savaşmaya, zafer yakında. Can var verilecek, kardeş var ayakta, halkımıza can feda, zafer yakında. Tut bayrağı, çık sokağa, yüreğini koy barikata. Sar şehirleri, haykır öfkeni, düşman yenilecek, zafer yakında. Bilek var vuruşmaya, soluk var harcanmaya, cephe var savaşmaya, zafer yakında. Can var verilecek, kardeş var ayakta, halkımıza can feda, zafer yakında.
Bir Yorum TV programımızın daha sonuna geldik. Biz her koşulda tüm baskılara rağmen üretmeye ve direnmeye devam edeceğiz. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Hoşça kalın.